Arkadaşım Yasin Nitro bana bir şey yazmış. Belki orada izleyenler de vardır. Yor, onun yorumuna yazın. Abi, Oyunlarla Beraber kanalı sana teşekkür ediyor bol bol. Bana abone olanlar da lütfen bunları yazsın. Hatta buradan ona bakalım. Bakın arkadaşlar, ben Yasin Nitro'daydım. otuz dört abone abone olmuş kanka, kankamı çok seviyorum. Daha da nice yılları diliyorum. Ee, daha da fazla ab aboneler. Yani abi elli falan bekliyorum ondan. Burada arkadaşlar bir sürü videosu var. Bakın Yasin Nitro. Burada B T S çekiyor. Bir sürü şey çıkıyor arkadaşlar. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Size iyi günler diliyorum. Ve gerçek videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, Omlet Arcade. Omlet Ar- Ar- Arcade'de internetli bir şekilde video çekebilir ya da arkadaşınızla beraber bazı oyunlarda hiç kesilmeden oynayabilirsiniz. Bakın burada bir sürü şey var. Bir enzim dünyasına katılabilirsiniz. Ve Minecraft'a katılmak birazcık zor oluyor. Güncelleye falan derse buraya geliyorsunuz ve aramaya yapıyorsunuz. Benim adım burada arkadaşlar. Size profilimi göstereyim. Kral. Pardon. Burası burada göstereyim. Benim takip, takip ettiğim bir kişi var arkadaşlar. Adım ise gördüğünüz gibi Kral yazıyor işte. Takım oluşturacağım arkadaşlar. Tabii ki bunu sonra yapacağım. Herkesi çok seviyorum. Yasin kankama da kalpler yolluyorum buradan. Onu seviyorum. Ve arkadaşlar Omlet Arcade'de de canlı yayın yapabiliyorsunuz tabii ki. Arkadaşlar buradan mesela canlı yayını başlat var, kaydet var. Ama ben buradan arkadaşlar çekmiyorum. Ben kendi şeyimden çekiyorum. Arkadaşlar diğer videolarımıza görüşmek üzere. Size bunların hepsini teker teker sunacağım. Uzun zamandır video çekmiyorum. Ama hepinize mutlu yıllar diliyorum. Sanırım ben sizin karnelerinizi sormadım. Yorumların altına ben bunu aldım, ben bunu aldım yazın.
Kendine iyi bak, beni düşünme. Su akar yatağını bul.
Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.
Kendine iyi bak, beni düşünme. Su akar yatağını bul.